Şu bu taraftaki var ya. <laughs> Hani başında bir anne ağlıyordu, Kayseri'ye götürdüğüm vardı ya. O şu ya altındaki de ee, <laughs> çöpte bulduğum. O yanındaki de onun kardeşi. Bak. Allah korusun, çok dikkat ediyorum. Yani aracın altına bak. Bu yaz geldi ya. Ee, artık anne aramıyorlar. Şuna maşallah kırılacak. Buna bir şey versem, dirsek versem. Elmayı tartamıyor. Bismillah. Beslemeden geldik. Ne yapıyorsun? He? Ee, böyle durumlarda kapıyı açıyorum. Ee, yuva çıkmazsa. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu lan? Ne oldu? Ee, yerim seni, yerim. Yerim. Geleyim de ıstırayım mı be? Istırayım mı? Hı? Az önce çöpten buldum arkadaşlar. Dur. Şıklar eşekler. Arabanın altına girmeyi demedim mi ben size? Hani televizyon nerede lan? Hı? Şebeke. Şebeke. Yorulduk geldik. Ee, çok şükür arkadaşlar. <laughs> Gel lan. Sen, sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Gel. Heh. Bu arkadaşınızı yeni buldum. Çöpe atmışlar. Heh. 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 Din, hoş geldiniz dediniz mi lan? Hı? Hı. Ee, e, bu gitmedi. Araba indi, dolaştı, geri bindi. İnşallah bir hanımefendi istiyor Antalya'ya. Çok üzülmüş. Seni o, oradaki abi mi şey etti, bıraktı seni? Ha? İşte ah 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 ah. Konuşabilseler. Arkasından baktı da.
Ama e, yorum yapan abiler ablalar hep şey demiş. E, hani aç susuz değildi ya, orada susuz kalması mümkün değil. Hani ben e, sürekli su getiriyoruz orada. O bölgede su yok. Anladınız mı? E, yani mesela tam ortada biraz ileriye gitse, mesela o, bugün su yokmuş da mesela biraz ileriye gitse su şeylerimiz var, kaplarımız var. Ama işte orayı bulamazdı. Heh, ne yapıyorsun? Kiraz mı? Bu kiraz mı vişne mi? Kiraz değil mi? Kiraz. Ben kirazla vişneyi karıştırıyorum. Çıkayım mı be? Düşerim de şu an üzüldüm ya. Bunu şöyle bir iple bağlamak lazım değil mi? Dur bismillah. Bu büyüdükçe tartamaz. Şimdi dış, dala çıkar. Ee, bağlarım inşallah. Hı. Şişt. Bak. Bundan korktu. Tamam korkma. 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 Heh. Tamam. Hı. Heh. Ee, biz hiç toplamayız gelen giden alıp yesin diye.